Arkadaşlar, Mekatronikçi İsagi kanalına hoş geldiniz. Ben Erdoğan. Evet arkadaşlar, temel elektronikteki olduğu gibi burada da yani kumanda, otomasyon ve PLC bölümündeki videolarımızın da sonuna geldik aslında. İlla ki tekrar farklı videolar gelecek. Ama bu taraftaki videolar şu anlık bitmiş konumda. Yani aslında her bitiş yeni bir başlangıçtır demek daha doğru olur üzülmektense. İsterseniz yavaştan son videomuza geçelim ve oradan yeni yolculuklara çıkalım videomuzu bitirdikten sonra. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz PLC nedir? Normalde aslında bu videolar arasında, daha doğrusu bu kumanda, otomasyon ve PLC bölümünde normalde ilk videonun bu olması lazım mantıken. Ama aslında diğer şeyleri anlayamazsak, diğer parçaları, bu PLC'yi anlamak da çok mümkün değil. Çünkü PLC hepsinin ortaklaşa bir bölümü olduğu için hepsini başta anlayıp ondan sonra PLC'ye geçmek daha mantıklı gibi geldi bana. O yüzden sona koydum PLC'yi. Evet arkadaşlar, PLC neymiş kısaca bakalım. PLC, programlanabilir mantıksal denetleyici. Endüstriyel otomasyon sistemlerinde kullanılan makinelerin ve süreçlerin kontrolünü sağlayan dijital elektronik cihazlardır. Bilgisayarlara benzer şekilde programlanabilen PLC'ler girişlerden sensörler, anahtarlar ve benzeri genel sinyalleri işleyerek çıkışlara motorlar, valfler ve lambalar ve benzeri uygun komutlar gönderir. PLC'nin temel özellikleri nelerdir? Programlanabilirlik. PLC'ler belirli bir süreç veya makine için özel olarak programlanabilir. Bu sayede farklı <laughs> uygulamalara kolayca uyum sağlarlar. Dayanıklılık. Endüstriyel ortamlardaki zorlu koşullara, titreşim, sıcaklık, nem ve benzeri dayanacak şekilde tasarlanmışlardır. Güvenilirlik. Sürekli ve güvenilir bir şekilde çalışacak şekilde üretilmişlerdir. Modülerlik. PLC'ler farklı giriş çıkış modülleri ve iletişim modülleri eklenerek genişletilebilir. Gerçek zamanlı işleme: PLC'ler giriş sinyallerini hızlı bir şekilde işleyerek gerçek zamanlı kontroller sağlarlar. PLC'nin kullanım alanları ve avantajları. PLC'nin kullanım alanları: endüstriyel otomasyon, fabrikalardaki üretim hatları, montaj hatları, paketleme ve makineleri ve benzeri. Robotik, robot kontrol kollarının kontrolü, otomatik yönlendirme araçları ve benzeri. Makine kontrolü, CNC makineleri, presler, enjeksiyon makineleri ve benzeri. Taşıma sistemleri, konveyör bantları, asansörler, otomatik depolama sistemleri ve benzeri. Enerji sektörü, elektrik santralleri, trafo merkezleri, enerji dağıtım sistemleri ve benzeri. Su ve atık su yönetimi, su arıtma tesisleri, atık su arıtma tesisleri, pompa istasyonları ve benzeri. Bina otomasyonu, aydınlatma kontrolü, iklimlendirme kontrolü ve güvenlik sistemleri ve benzeri.
PLC'nin avantajları: esneklik, farklı uygulamalara kolayca uyarlanabilirler. Güvenilirlik, sürekli ve güvenilir bir şekilde çalışırlar. Hız, gerçek zamanlı kontrol sağlarlar. Kolay bakım, arıza testi ve bakımı kolaydır. Maliyeti etkinliği, uzun vadede maliyet tasarrufu sağlar. PLC'nin temel bileşenleri ve yazılımı. PLC'nin temel bileşenleri CPU, merkezi işlem birimi yani PLC'nin beyni olarak görev yapar ve program çalışır. Giriş ve çıkış modülleri sensörlerden ve anahtarlardan gelen sinyalleri alır ve motorlara, valflere ve benzeri komutlar gönderir. Güç kaynağı PLC'ye gerekli elektrik enerjisini sağlar. Programlama cihazı. PLC'ye programlamak için kullanılan bilgisayar veya el terminali, haberleşme modülleri, diğer PLC'ler bilgisayarlara ve ağ cihazları ile iletişim kurmayı sağlar. Programlama dilleri. PLC'ler endüstriyel otomasyon uygulamaları için özel olarak tasarlanmış çeşitli programlama dillerini destekler. En yaygın kullanılan diller arasında merdiven diyagramı, ladder logic, röle devrelerine benzeyen grafiksel bir dildir. Yapılandırılmış metin, Structured Text, Pascal'a benzeyen metin tabanlı bir dildir. Fonksiyon blok diyagramı, Function Block Diagram, lojik kapıları ve fonksiyon bloklarını kullanılan grafiksel bir dildir. Sırada fonksiyon şeması, Sequential Function Chart, adım adım süreçleri tamamlamak için kullanılan grafiksel bir dildir. Komut listesi, Instruction List, düşük seviyeli bir metin tabanlı dildir. Evet arkadaşlar, burada da PLC markalarını görüyorsunuz ve örnek bir PLC görüyorsunuz. Daha doğrusu PLC örneği. Büyük ve yaygın markalar: Siemens, Rockwell Automation, Mitsubishi Electric, Schneider Electric, Omron, ABB, diğer markalar Delta Electronics, LC Electric, eski adıyla LG Industrial Systems, Fatek, GMT CNT, Kinko Automation. Türkiye'de üretim yapan PLC markaları Eliar PLC, HMI, Emco PLC, Pultec PLC, GMT PLC ve Microdev PLC. Ve arkadaşlar şu sağda da daha doğrusu her şeyden şurada gördüğünüz gibi röleler, sonra faz koruma röleleri, sonra konuştuğumuz gibi bayağı bir şey anlattığım aşırı akım koruma röleleri gibi örnek şeylerin takıldı. Tümüne hepsine PLC diyoruz arkadaşlar örnek olarak direktman aslında. Ve arkadaşlar son videomuzun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bu süreye kadar izleyip destek veren arkadaşlara cidden çok teşekkür ederim. Bundan sonra gelecek yeni videolara beklemeye koyun arkadaşlar. Temel elektronik ve PLC bölümünün videoları burada son bulmuştur. Hepinizi çok seviyorum. Şu güne kadar destek veren herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sevilip sayılıyorsunuz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Get it poppin', put it.